Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir e, C S G O'da e, Nova olduğum için bir o neydi Overwatch izlemek istiyorum. İlk bir deneyimim. Nasıl çalışıyor işte çok da fazla bir fikrim yok. Delili indirdim ve şimdi beraber izleyelim bakalım. Hile miymiş değil mi?
Throwing fire.
Şöyle şöyle.
Throwing a decoy. Incendiary. Throwing fire.
Bu arada Mirage, Mirage'de oynuyor galiba.
Grenade.
Aynen. Adam yok. Da biraz herhalde silah çok sekiyor ya. Şu anda bir şey söyleyemeyiz büyük. Da bu biraz enteresan bir vuruştu ya bu.
Grenade.
Ses aldı. Tahmin et. Ama aim bir anda headshot'a kayıyor ya. Ben, ben mi yanlış görüyorum acaba? Dur şu H S yerini açayım da hakikaten H S.
Throwing flashbang.
Ne? Yere bak. Aa, öldü orada. Aldı. ona beş.
Decoy is out.
Volek kapattı bu. Aim'i kapattı en azından. Volek'i bilmiyorum da. Vuramadı çünkü. Şimdi vurdu. Nasıl vurdu lan? Dur bir dakika. Enteresan bir şekilde vurdu onu ya. ona altı. Arkadaş güzel oynuyor ama ya.
Decoy.
Yere bak ne olur yere bak. Scope yerde gidiyor ya. H S'ye dönmez herhalde o.
Laying down smoke. I'm throwing a grenade.
Yapma.
Deploying flashbang. Smoke!
Abi enteresan oynuyor bu çocuk şimdi bak. Bak. Oo, aim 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 aim. Net aim. Net aim. Aim. Kesin aim. Voley ikiye bakacağız şimdi. Aim kesin var çünkü bunda ya. Onlar da vursana bak. Şu anda bir e, şeyde galiba. E, neresiydi orası? Bir evdeydi. Evin adını unuttum şimdi. İkisi de evde. Biri merkeze geldi. B site'a.
Sıktığını duydu. Aa. on bir altı. Ama kesin aim var bunda, kesin yüzde yüz. Öyle aim kaymaz yani.
Throwing smoke.
Scope hep yerde gidiyor ya, enteresan oynuyor bak. Bak o. Kafaya da götürmüyor ha. Acaba volek var mı bunda ya? Yere bakınca volek oluyordu galiba. Yer, duvar. Kaldır onu. Kaldır adamı H S at. Smoke mu? Adamı görmüyorsun lan. Tutturamıyor ama bazen gidiyor ya. Anlamadım bir şekilde ya. Onu nereden vurdu lan? Yukarıdan mı vurdu acaba? Herhalde. Şimdi aldı.
Laying down smoke.
Acaba adam yukarıda.
Report in.
Görüşüne bakacağız. Görüşüne.
Stay front.
Eve gidiyor. Yok, arkadan gidiyor. Doğru. Dolanıyor. Sola gidersin herhalde mide. Ama sağa gidiyor. Adamları da biliyor. Abi arada açıp kapatıyor bu ya. Botun peşinde bu. Bolak varsa da göstermeden oynuyor ya Volek'i. Görüşü. Çok belli etmiyor yani. Nereye gittiği karışık. Arkasında adam var. Nereden gidiyor bak bak. Bu ne abi? Ya vardı mı değil?
Throwing smoke.
Ben, ben mi beceremiyorum acaba? Heh. Oyun bozanlık var şunda.
Status.
Aim gitti. Botu vurdu.
As three left.
Aim de değil. Olabilir ya. Çünkü güzel vurdu orada.
They dropped the bomb.
Mid'deler adamlar.
Watch out. Snipe.
Hepsi mid'de.
Tabi A'nın tek olduğunu gördü. Kimse olmadığını da anladı. Tek. Bakalım ne yapacak. bir versus. B'ye gidiyorlar. Görüş olsa B'ye gider bu adam ya.
Planting.
Ama ilk iki üç el orada bir voley şey vardı. Aim vardı. Kesin aim vardı çünkü. Bak burada da vurdum. Giden adamı H S attın orada. Soldaki adamı görmedin mi acaba? Biraz da sanki maçı satıyor bu ya. Açtı ama. Bak yine aynı yere geçtiler. Tamam vurdum parçasını. Patlayacak, ne yapıyorsun ki?
Right, lads. We're on.
Çok acayip bir şey lan bu. Lan bir Mevlana dön de şu ilk videonda Mevlana'ya çevir lan.
Throwing fire.
Yok abi açıp kapatıyorum ben anlamadım gitti lan bunu.
Throwing fire.
Çok hızlı şekilde. Nasıl lan kafa? Tamam oradan bak. Bu çok enteresan vuruyor ha. Bazen acayip vuruyor ya. Ben anlamadım gitti bunu. Oynat bakayım Uğur'cum. Abi adam da voley olsa A'ya B'ye der ya. Ben anlamadım gitti ya. B'yi hiç oynamıyor bu. Arkadaşlar öldüm ölecek. Tamam vurdum, bu normal. Silver da olabilir bu ya. Tek. Kafaya gitmez. Yok yok yok. O vuruş kafaya gitmez abi, zor. Abi yere bakıyor adam bir anda kafaya. on dört yedi. Vol Voley'den emin değilim ya. Eğim var da kesin eğim var ya. Adamlar biri orada, ikisi A'nın köşede bekliyorlar. Bak bak. Ateş bile etmiyor ya. Profesyonel bir şekilde oynamaya çalışıyor da. Kim mid? Mid'i görmüş olmazsın herhalde. Normal bir çıkış. Böyle çıkar herhalde mid'e. Miraç'ta çok fazla oynamadım mı? Normal. Normal bir vuruş.
Arkalayacak mı acaba? Adamların kendi base'lerinde olduklarını biliyor. İyi maçtı, bekliyor. Yapıştır oradan bir noskop. Hadi. Ses aldın, tamam, onu duydum diyelim hadi. Lan bu kadar takırtı yürek gitmesin ki ya. Bir yandan da duvara bakıyor ya. Çok duvara bakarak oynuyor. Ben mi öyle hissediyorum acaba? Aha. iki versus bir.
I am planting the bomb.
Gördün adam o tarafa geçti. Tamam, onu anladım. Abi maç mı satıyor bu? Maç almak istemiyor bu ya.
Defusing. Oh, it's too late.
Nerede bu? Dur bir dakika. Şunu kapatalım. Şimdi hmm, nişan desteği vardı. Bir yer açıp kapatıyor bu. Ama görüş desteği yok bence sanki ya. Diğer dış destekler duyu görmedim. Oyun bozanlık arkadaşı sıktı ama o ona sıkmadı. Ama maçı satıyor da gibi oldu. Ama o satmak acaba şeye gider mi acaba? Yetersiz delildeyim ya. Kararı bildirilmiyor. Hadi bir tane daha indirelim de izleyelim.
Let's go, my brothers. Affirmative.
Evet, ikinci şüphelimizle karşı karşıya. Bakalım ne yapacak. Evet, açılıyor oradan.
Smoke!
O ne lan? Haritada niye bu kaybolup gidiyor bu? Tamam, normal bir şekilde.
I'm throwing a grenade. Throwing fire!
dokuz iki. Yeniyorlar. Yenirken de yok. Vuramadı oradan. ona iki. Arkadaşlarını satmış olabilir mi acaba? Benle gelin falan diyor gibi bir şey yapıyor orada. Rakip herhalde öyle bir şey yapıyor.
Flashbang.
Bıçak gösterdim. Aha. Bıçak giriyor. Vay. Oo. Bunny var.
Grenade out.
Ha.
Laying down smoke.
Oyun bozanlık. Bir. Oyun bozanlıktan da şikayet edilmiş olabilir. Bunny gibi bir şey var bunda ya. Eğim gitti. Vay baba. Gördün mü adamı?
Vurabilir herhalde ya. Dur biraz daha bakalım. Bunny mi yapıyor abi? Bu hiç sekmiyor ya. Bunny var bunda ya. Dış destek. Böyle gidemezsin ki. Bu ne?
Grenade.
Bunny var. Bak.
Throwing a flashbang.
Duvara çok bakıyor. Aa, adamın yerini gördü acaba. Yalaklanıyor bu ya. Şerefsiz tam bu ya. Eğim. Bunny var. Kesin bunny var bunda. Ya dış destek var bunda. Böyle zıplanmaz ama. Arkadaşını bıçaklıyor ya. Oyun bozanı kesin var. Arkadaşlar büyük ihtimal raporladılar bunu. Onu orada vurdu ya. Gidiyorsun A'ya, çok güzel. Çok güzel. Aferin sana. Adamlara da bakmadım ya. Zebra, Türk Vortex.
That's a no. Throwing a decoy.
Bir tane im attı. Ha, bot mu var bunun orada? Tamam vurdun, hadi onu da vurursun. Bunny, Bunny kesin. <laughs> Arkadaşlar buna saldırıyor ya.
Throwing a flashbang.
S S C çekti.
That makes three.
Ha, oraya girdiklerini gördü olarak sıkıyoruz. Tamam, onu anladım.
That makes two left.
Soldaki adamı da görebileceğim mi acaba? Aim var. Tamam, aim de var bunda. Yenerken de açmazsın ki ya. Enteresan.
Decoys out. Hold this position.
Midi iniyorsun.
No, sir.
Yaraladı. Ama o mu o mu? Aim var abi, aim de var. Vol. iki. Şimdi belli olur bunun olup olmadığı. Kutu arkası seni. Dene dene. Onu gördün. Kaydır aim'i. Volek kesin.
Abi eğim var, dış destek var bunda. Eğim kesin var zaten. O bir kere garanti bir şey de. Görüş var mı acaba? Ben ona bakıyorum da.
I'm throwing a flashbang.
Aha. Havadan da top yapmasın ya. Hiç belli etme. Görüş olabilir. Hadi bakalım sıkabilirim. Bütün mermiler aynı yere gidiyor mu? Merak ettim bak. Atana. Negev'le.
Go, go, go.
Maç bitti. Şimdi nişan desteği var bunda. Görüş. Ya çok duvara bakmıyor ama ben buna için ne diyeyim şimdi ya. Diğer suçlu rakiplerin üzerinde avantaj sağlamış yukarıdaki sen farklı bir şekilde sonra hilesi otomatik sıkmama ters görüntü. Var bu. Bani var. Oyun bozanlık da var bunda. Bunda aslında her şey var ya. Bunu tam iki tane izledik. Evet arkadaşlar. Güzel e, volekler gördük. İki tanesi birinde kesin iyiyim vardı. Ama görüşü bilmiyorum ilk izlediğimde. İkincisinde bütün hepsi vardı bence. Volek'te biraz şüphelendim. Hadi görüyor mu görmüyor mu diye. Volek neydi lan? Görüştü doğru. Ha, neyse. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Ben bayağı keyif aldım. Çünkü ilk defa yaptım böyle bir şey. Daha önce hiç denemedim. Evet arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Aşağıdan abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için sizlerden beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendine çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve evde kalın.